Merhaba değerli dostlar. Dersdünyasi.net olarak düzenlemiş olduğumuz Cumartesi derslerinden yeni bir dersteyiz. Bugün Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin Risale-i Nur külliyatından Sözler isimli eserinden 24. Söz 3. Dal 10. Asıl okuyacağız inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 10. Asıl, ekser taife-i mahlukatta pek çok yaratıklar taifesinde, gruplarında olduğu gibi efal ve amal beşeriyede, yani insanların iş ve davranışlarında bazı harika fertler bulunur. Bazı onların içerisinde harika bireyler bulunur. O fertler, o bireyler eğer iyilikte ileri gitmişse o nevilerin, o türün, o çeşidin medar-ı fahirleridir. Yani övünç vesilesidir. Yoksa yani tam tersi ise medar-ı şeametleridir. Yani kötülük, uğursuzluk vesileleridir. Hem gizleniyorlar, adeta birer şahs-ı manevi, yani manevi şahıs, tüzel kişilik, kolektif kişilik, şahs-ı manevi, birer gaye-i hayal hükmüne geçerler. Bir hayal edilen gaye, bir böyle ona ulaşılmak istenilen bir hayal gibi hükmüne geçerler. Sair fertlerin, diğer bireylerin, diğer fertlerin her birisi o olmaya çalışır. Yani onun gibi olmaya çalışır ve o olmak ihtimali var. Yani o olmaya çalışır ve o olma ihtimali de var. Öyle bir özellik, kabiliyet de olabilir. Demek o mükemmel harika fert mutlak, yani bir kayıt altına alınmamış, sınırsız, müphem bulunup, gizli, belirsiz bulunup her yerde bulunması mümkün. Şimdi öyle bir şahıs her yerde bulunabilir. Öyle bilemezsin, gözükmüyor, bilinmiyor çünkü. <clears throat> Şu ipham itibariyle, bu gizli, gizlenme, belirsiz bırakılma itibariyle mantıkça kaziye-i mümküne, yani mümkün olan hüküm, kaziye-i mümküne, mümkün olan hüküm olabilirlik içeren önerme. Kaziye-i mümküne suretinde, yani hepsi olabilir suretinde bu şekilde külliyetine hükmedilebilir. Yani genel olarak o zaman herkesi kapsayabilecek şekilde hükmedilebilir. Yani buradan Üstad bir örnek verdi. Şimdi hadislerle ilgili Peygamberimizin söylediği hadise geçiş yapıyor. Yani her bir amel şöyle bir netice verebilmesi mümkündür. Yani her bir amelin öyle Peygamberimiz söylemiş olduğu şekilde bir sonuç verebilmesi mümkündür. Mesela işte bir örnek veriyor.
Kim iki rekat namazı filan vakitte kılsa, işte belli bir vakitte o vakite has olarak kılsa bir hac kadardır. Böyle bir hadis var mesela Teberani'de geçen, El Mecmuatül Kebir'de, Müsnedül Firdevs'te geçen. İşte kim iki rekat namazı falan vakitte kılsa bir hac kadardır. İşte iki rekat namaz bazı vakitte, yani bazı vakitlerde kılınan iki rekat namaz bir hacca mukabil geldiği, bir hac kadar ona karşılık geldiği hakikattir, bir gerçektir, bir doğrudur. Her bir iki rekat namazda bu mana külliyetle mümkündür. Yani her bir iki rekat namaz bu mananın içine girebilir. O iki rekat namaz hangi namaz işte? Hani falanca vakitte kılınan o iki rekat, öbür bir iki rekat namaz da olabilir, öbür iki rekat namaz da olabilir. Dolayısıyla o külliyeti, o genel kapsamın içerisine girebiliyor. <coughs> Diyemez ki kimse bu ona dahil değildir diyemez. Onu çünkü Allah bilir ancak. Onun sevabını verecek olan Allah. Demek ki mümkün yani her iki rekat namaz böyle bir şeye, dereceye ulaşması mümkündür. Demek şu nevideki rivayetler, yani bu çeşit, bu tür rivayetler, Peygamberimizden aktarılan sözler, hadisler, rivayetler vuku yani gerçekleşmesi, meydana gelmesi bil fiil, fiilen uygulamada olarak daimi ve külli değil, devamlı ve genel kapsamlı değil. Yani her zaman öyledir diyemiyoruz. Yani iki rekat, herhangi bir kılınan iki rekat namaz bir hacca denk gelebilir ama bütün iki rekat namazlar için diyemiyoruz onu. <coughs> Daimi ve külli değil, yani hepsi böyledir demiyoruz. Onlardan birisi buna denk gelebilir. Onu Allah bilir. Dolayısıyla bu hepsi için geçerlidir diye böyle bir hüküm yok. Böyle bir sevaba nail olabilir anlamı var yani. Zira kabulün madem şartları vardır. Çünkü kabulün, o namazın kabul edilmesi, bir kere o iki rekat namaz kabul edilmesi gerekiyor. O iki rekat namaza bir hac sevabı verilmesi de Allah tarafından takdir edilmesi gerekiyor. Dolayısıyla onun kabul edilmesinin madem şartları vardır, külliyet ve daimilikten çıkar. Dolayısıyla genellilikten ve kapsamlılıktan ve süreklilikten, devamlılıktan çıkar. Yani bütün namazlar için bu böyledir denilemez o zaman. Belki yani aslında gerçekte ya bil fiil muvakkattir, yani fiilen uygulamada muvakkattir, geçicidir. Yani bazı vakitlerde geçerlidir o veya bazı namazlarda geçerlidir. İşte o kılınacak namazın özelliğine göre de değişebilir. Bir fiil ya bizzat muvakkattir, mutlaktır, yani kayıtsızdır, sınırsız, belirsizdir veyahut mümkünedir. Yani Varlığı ile yokluğu imkan dahilinde olan, yani mümkündür. Böyle bir namaz kıldığın zaman böyle bir sevabı almak mümkündür. Külliyedir, yani geneldir, kapsamlıdır. İşte hangi iki rekat namaza denk geleceği bir sınırı yok. Herhangi hangi iki rekat namaza denk gelirse o iki rekat namazdır. <clears throat> Dolayısıyla bütün namazları içine alabilir. Ya bir fiil muvakkattir, geçici bir namaz için geçerlidir veya bütün iki rekat namaz için geçerlidir ama hangi iki rekat namaz olduğunu biz bilemeyebiliriz. Demek şu nevi ehadiste, bu çeşit, bu tür ehadisteki, hadislerdeki peygamberimize ait söz, emir veya davranışlardaki külliyet ise, bu genellilik ise, bu kapsamlılık ise imkan itibariyle, yani mümkün olma, olabilirlik itibariyledir. <clears throat> Yani böyle bir şeye, özelliğe, öyle bir dereceye çıkabilir. Hepsi çıkar demiyoruz, çıkabilir. Böyle bir özellik olabilir anlamıyladır. İmkan itibariyledir. Mesela başka bir hadis veriyor. Gıybet katil gibidir. Gıybet adam öldürmek gibidir mesela. Bazen yapılan bir gıybet bir adam öldürmek gibidir diye bir hadis var demek ki. Demek gıybette öyle bir fert bulunur ki katil gibi bir zehri katilden, öldürücü bir zehirden daha muzurdur, daha zararlı. Yani demek ki bazen öyle bir gıybet yapıldığı zaman sanki adam öldürmekten daha büyük, daha ağır bir günah işlenmiş gibi oluyor. Yani o işte yapılan gıybetin özelliği nasılsa, nasıl bir özellikteyse demek ki bir zehri katilden, yani öldürücü bir zehirden daha zararlıdır. Yani bir adam öldürmekten daha zararlıdır. Mesela bir başka hadis, bir güzel söz bir abdi azat etmek, bir köleyi azat etmek, hürriyetine kavuşturmak gibi bir sadakayı azimenin, büyük bir sadakanın yerine geçer. Yani bazen güzel bir söz söylemek bir köleyi azat etmenin yerine geçecek kadar bir sadaka, büyük bir sadaka vermiş gibidir. Onun yerine geçer manası bir hadis. Tergib ve Terhib'de Kenzül Umma'da geçiyor. Şimdi <clears throat> tergip, yani isteklendirme ve teşvik için veya teşvik için, şevklendirmek için o müphem, o gizli, belirsiz ferdi mükemmel, o mükemmel fert birey, <clears throat> yani o söz mesela, güzel söz, hangi söz işte, mutlak bir surette, yani bir sınır kayıt belirtilmeksizin mutlak bir surette, bir şekilde her yerde bulunmasının, yani hangi sözün bu kadar sevaba nail olacağını bilemezsiniz. İşte onun için güzel söz söylemek, hani söylediğiniz hangi güzel sözün bu kadar büyük, azim bir sevaba, sadakaya denk gelecek şekilde bir köleyi azat etme derecesindeki bir sevaba denk geleceğini bilemezsiniz. Mutlak bir surette her yerde bulunmasını, yani böyle bir sözün, söylediğiniz o güzel sözün her yerde bulunmasının imkanını, yani mümkün olduğunu vaki bir surette, Yani olmuş mevcut bir surette göstermekle, yani bu şekilde göstermekle siz dolayısıyla bir teşvik var yani güzel söz söylemeye bir teşvik var. Göstermekle hayra şevki, yani iyilik yapmaya, güzel söz söylemeye şevki ve şerden, yani kötülükten, yani kötü söz söylemekten nefreti tahrik etmektir. Harekete geçirmektir. Yani güzel söz söyleyin, kötü sözlerden de kaçının, aslında bunu teşvik ediyor. Dolayısıyla gerçekten de böyle bir sözün bir köleyi azat etmek derecesinde bir sevaba da nail olma ihtimali var ve böyle bu kadar da veriliyor demek. Cenab-ı Hak veriyor lütfunda. Dolayısıyla güzel söze bir teşvik, kötülükten de bir uzaklaştırma var. Hem de şu alemin mikyasıyla, yani bu dünyanın ölçüleriyle, ölçekleriyle alem-i ebedinin, o sonsuz ahiret aleminin şeyleri tartılmaz. Yani dünya ölçeğiyle ahiret aleminin ölçekleri tartılmaz. Buranın en <clears throat> büyüğü, yani dünyanın en büyüğü oranın en küçüğüne muvazi gelemez. Yani denk gelemez. Onunla aynı seviyede olamaz. Yani buranın en büyüğü de olsa oranın en küçüğüne denk gelemez. Çünkü ebedi. <clears throat> Sevab-ı amal, yani amellerin sevabı karşılığı o aleme baktığı için dünyevi nazarımız, yani dünyevi bakış açımız, düşüncemiz ona dar geliyor, aklımıza sığıştıramıyoruz. Mesela bir örnek verecek burada üstad. Men qara'a hâzel ukdiye lehu mislu sevabi Musa ve Harun. Yani kim bunu okursa, şimdi birazdan gelecek olan şeyi okursa, Musa ile Harun'un sevaplarının misli ona verilir. Şeyh Ahmet Gümüşhanevi Mecmuatul Ahzab'da geçiyor. <clears throat> Böyle bir şey aktarmış. Kim diyor bunu okursa Musa ile Harun'un sevaplarının misli ona verilir. Yani Elhamdülillahi Rabbis semavati ve Rabbil aradin Rabbil alemine ve lehul kibriyâ'u fi semavati vel ardı ve huvel azizul hakim. Elhamdülillahi Rabbis semavati ve Rabbil aradin Rabbul alemine ve lehul azametuhu fi semavati vel ardı ve huvel azizul hakim ve lehul mülkü Rabbus semavati ve huvel azizul hakim. Şuradan okuyalım. Hamd o Allah'a mahsustur ki göklerin Rabbi, yerlerin Rabbi, alemlerin Rabbidir. Göklerde ve yerde kibriya ona mahsustur. Onun kudreti her şeye galiptir ve hikmeti her şeyi kuşatır. Hamd o Allah'a mahsustur ki göklerin Rabbi, yerlerin Rabbi, alemlerin Rabbidir. Göklerde ve yerde azamet O'nundur. Onun kudreti her şeye galiptir ve hikmeti her şeyi kuşatır. Mülk de ona aittir. O göklerin Rabbidir. Onun kudreti her şeye galiptir ve hikmeti her şeyi kuşatır. <clears throat> Şimdi insafsız ve dikkatsizlerin en ziyade nazar dikkatini, yani dikkatli bakışlarını celbeden, çeken, onların böyle eleştiriye sevk eden şu gibi rivayetlerde, bu tür peygamberimizden duyulan rivayetlerdir, sözlerdir. Hakikati şudur ki, yani gerçeği, bunun gerçeği şudur ki, yani buradaki şey ne dedi? Kim bunu okursa, yani buradaki az önce okuduğumuz şeyi Musa ile Harun'un sevaplarından misli ona verilir manasında. <clears throat> Şimdi bunu diyor insafsız ve dikkatsiz en ziyade diyor nazar dikkatini celbeden şu gibi rivayettedir. Bunun hakikati şudur ki dünyada dar nazarımızla, bu dar bakış açımızla, düşüncemizle, kısacık fikrimizle Musa ve Harun Aleyhisselam'ın, Musa semavi kitaplardan biri olan Tevrat'ın kendisine indirildiği ve kavmine zulmedip ilahlık iddiasında bulunan Firavun'a karşı tevhid yolunda mücadele eden peygamberlerden, büyük peygamberlerden birisi. Ve Harun Hazreti Musa Aleyhisselam büyük kardeşi. <clears throat> Ona da yardım ediyor bu peygamberlik görevinde. O da peygamber. Aleyhisselam'ın, Allah'ın selamı onların üzerine olsun. Sevaplarını, yani dünyada dar nazarımızda, kısacık fikrimizde Musa ve Harun Aleyhisselam'ın sevaplarını ne derece tasavvur ediyoruz biliyoruz. Yani biz onların sevaplarını ne kadar bilebiliriz ki yani dünyevi bakış açımızda. <clears throat> Yani hayal edebiliriz ki. Yani yine sınırlı yani. Alem-i ebediyette, o sonsuzluk aleminde Rahim-i mutlak, rahmeti sınırsız olan Allah, saadet-i ebediyede, o sonsuz mutlulukta nihayetsiz, sonsuz ihtiyaç içinde bir abdine, bir kuluna bir tek virtte, devamlı yapılan bir zikirde mukabil vereceği, ona karşılık vereceği hakikat-i sevap, o sevap gerçeği, o sevabın gerçek durumu, o ki zatın sevaplarına, yani bu peygamberlerin sevaplarına, fakat daire-i ilmimize ve tahminimize giren sevaplarına, yani bizim zihnimizin, aklımızın kavrayabileceği kadar miktarda ilim alanına ve tahmin dairemize giren sevaplarına müsavi olabilir. Ona eşit olabilir, denk olabilir. Yoksa gerçek manada ahirette verilen sevaba denk olması mümkün değil. Bizim hayalimiz, aklımız ne kadarını kapsayabiliyorsa o kadar sevaba diyor, demek istiyor. <clears throat> Bir örnek verecek Üstad bunu açıklamak için. Mesela bedevi, yani çölde yaşayan göçebe, köylü diyelim. Vahşi bir adam, yani medeni olmayan yabani bir adam, hiç padişahı görmemiş. Yani şehir hayatını bilmiyor, padişahı bilmiyor, payitahtı, başkenti bilmiyor. O şeyi bilmiyor, üst düzey şeyler. Sadece kırsal bir alanda kendi başına yaşayan bir adam. Hiç padişahı görmemiş. Saltanat haşmetini, O saltanatın büyüklüğünü, ihtişamını bilmiyor. Bir köyde bir ağayı nasıl tasavvur eder? Bir köydeki bir ağayı ne kadar düşünüyorsa, hayal ediyorsa, yani anada köye geliyor, köyde bakıyor bir ağa var. İşte onu ne kadar tasavvur eder? O mahdut fikriyle, o sınırlı fikriyle bir padişahı ondan büyükçe bir ağa kadar bilir. Yani bir padişah da bundan biraz daha büyüktür diyebilir. Hatta bizde sade değil, yani saf, temiz kalpli bir tayfe var ki, yani öyle bir grup, öyle bir topluluk var ki, eskiden diyorlardı ki padişah kendi ocağı yanında ve tenceresinin başında pişirdiği bulgur çorbası yanında ne yapıyor? Bizim ağamız onu biliyor. Yani böyle demek ki böyle düşünen saf, temiz, iyi niyetli insanlar var. Kendi ağaları kadar biliyor padişah da, ondan biraz da büyük, kendi bulgur aşını pişiriyor gibi diye düşünüyor. Yani bizim ağamız onun ne yaptığını biliyor. Demek onlar padişahı o kadar dar bir vaziyette ve adi bir surette, yani basit bir şekilde tahayyül ediyorlar. Hayal ediyorlar ki kendi bulgur çorbasını kendi pişiriyor. Adeta bir yüzbaşı haşmetinde, büyüklüğünde farz ediyorlar. O şekilde sayıyorlar. <clears throat> Yani büyük komutan nerede, yüzbaşı nerede? Onun kadar görebiliyorlar sadece. <clears throat> Şimdi biri o adamlardan birine dese, sen bugün benim için bu işi yapsan, senin bildiğin padişah haşmeti kadar, o padişahın büyüklüğü kadar, görkemi kadar, ihtişamı kadar bir haşmetlik vereceğim. Sana öyle bir ihtişam, görkem vereceğim. Yani bir yüzbaşı kadar bir rütbe vereceğim. Yani <clears throat> belli bir seviyede bir şey vereceğim, rütbe vereceğim. O söz hakikattir. Yani o söz bir gerçektir. Doğrudur. Çünkü haşmet padişahiden, padişahın haşmeti görkeminden, onun dar daire fikrine giren, onun dar düşünce dairesine, alanına giren ancak bir yüzbaşılık kadar bir şevkettir, bir büyüktür, bir büyüklüktür, bir haşmettir. Yani onun hayali ne kadarsa o kadar verilecek yani aslında. İşte dünya nazarıyla, <clears throat> şimdi buradan hakikate geçiyoruz. İşte dünya bakışıyla, dar fikrimizle ahirete, öteki dünyaya müteveccih yönelik hakaiki sevabiyi, sevap gerçeklerini o bedevi adam, o köy, çölde yaşayan göçebe adam kadar da düşünemiyoruz. Yani biz o kadar bile düşünemiyoruz. Hz. Musa ve Harun Aleyhisselam'ın <clears throat> yani o iki peygamberin meçhulümüz olan, yani bize bilinmeyen olan hakiki sevapları, gerçek doğru sevapları ile muvazene değil, onunla bir karşılaştırma değil. Çünkü teşbih, yani benzetme kaidesi, yani benzetmenin bir kuralı, bir kaidesi, meçhulü, yani bilinmeyeni maluma, bilinene kıyas eder. Yani bilinmeyen bir şeyi bilinene biraz böyle kıyas etmek açısındandır. Belki muvazene edilen <clears throat> yani karşılaştırılan malumumuz olan yani bizce bilinen ya da tahmin edilen veya tahminimize giren sevaplarıyla bir abd-i müminin, iman etmiş bir kulun bir virdine, bir yapmış olduğu zikrine mukabil, ona karşılık <clears throat> meçhulümüz olan, yani bizimce <clears throat> onun bir müminin, bir inanan bir kulun bir virdine, yukarıda okuduğumuz o zikre karşılık bizim meçhulümüz olan, bizim tarafımızda bilinmeyen olan hakiki sevabıdır. Yani gerçek sevabıdır. Şimdi biz bilmiyoruz gerçekten ona ne kadar sevap verileceğini. Hz. Musa ile Harun'a verilen sevap kadar derken bizim kendi hayalimize, aklımıza, fikrimize gelebilecek, hayalimize gelebilecek sevabı düşünüyoruz ki gerçek sevabı bilmediğimiz için onunla onu aslında bilinmeyeni biraz bilinirlik hale getirmek maksadıyla söylenmiş bir söz. Yoksa gerçek manada o verilecek anlamda değil. Yukarıda örnekte olduğu gibi, yani o Bedevinin hayalinde olduğu gibi. <clears throat> Padişahı bir bulgur çorbasını kendi pişiriyor kadar biliyor ya, o kadar. İşte bizim de Hazreti Harun'a Musa'ya ne kadar sevap verileceğini biz ne kadar da hayal etsek gerçeğini hiçbir zaman biz bulamayız. Hem de deniz yüzüyle katrenin göz bebeği, yani denizin yüzüyle o damlanın göz bebeği güneşin tamamı aksini, güneşin bütün yansımasının tamamını tutmakta müsavidirler. İkisi de eşittir. Yani deniz yüzü de güneşi yansıtıyor, bir damla da güneşi yansıtıyor. İkisi de birbirine eşittir. Fark keyfiyetlidir. Yani aralarında nasıl fark var? Özellikle fark var. Biri deniz, biri damla. Yani arada büyük bir fark var yani aslında. Keyfiyet, yani özellik, nitelik ve durum itibariyle fark var. Hz. Musa aleyhisselam ve Harun aleyhisselam deniz misal, yani deniz gibi büyük ayna ruhlarına, onların ruh aynalarına inikas eden, ona yansıyan mahiyet sevap, o sevabın mahiyeti bir katre hükmünde olan, bir damla hükmünde olan bir abd-i müminin, bir inanan bir kulun, iman etmiş bir kulun bir ayetten, bir Kur'an'ın bir cümlesinden, bir ayetten aldığı aynı mahiyeti sevaptır. Yani sevap mahiyeti aynıdır. O da sevap alıyor, o da sevap alıyor. Ama mahiyetçe, yani mahiyet itibariyle sevap alma yönüyle, nitelik esas itibariyle, kemiyetçe, yani sayı çokluk itibariyle birdirler. O da bir sevap alıyor, o da bir sevap. Ama arada büyük bir fark var. Keyfiyet ise, yani özellik ve nitelik ise, durum ise kabiliyete tabidir. Onun kabiliyeti özelliği, biri bir damla, biri derya deniz. Yani kabiliyet itibariyle birbirinden farkları var. <clears throat> Ama diyelim ki o da sevap alıyor, o da sevap alıyor. Aynı gibi görünüyor ama nitelik, özellik itibariyle birbirinden dağlar kadar fark var. Çok daha büyük fark var hatta.
Hem bazen olur ki bir tek kelime, bir tek tesbih, bazen bir Allah'ın her türlü kusurdan yüce tutarak şanına layık ifadelerle anmak bir tesbih, bir tek tesbih öyle bir saadet, öyle bir mutluluk hazinesini açar ki 60 sene hizmette o açılmaz. Yani bazen oluyor ki 60 sene ibadet ediyorsun, zikrediyorsun, açılmıyor ama öyle bir an oluyor, öyle bir tesbih, öyle bir zikir, öyle bir ruh haliyle bir şey, tesbih, zikir ediyorsun ki 60 yıldır açılmayan kapılar açılabiliyor. Demek bazı halat, bazı haller, bazı durumlar oluyor ki bir tek ayet, bazen bir ayet, Kur'an'ın bir cümlesi Kur'an kadar fayda verebilir. O duruma göre, o pozisyona göre. Hem ismi azama mazhar olan, yani Cenab-ı Hakk'ın her bir isminden en büyük ve manaca diğer isimleri kuşatmış olanı, ismi azama mazhar olan, onun yansıma ve görünme yeri olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın, Allah'ın en şerefli ve değerli elçisi olan Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın, yani Allah'ın salat ve selamı onun üzerine olsun. Bir ayette, bazen bir ayette mazhar olduğu, ona yansıyan feyzi ilahiye, Allah'ın feyzi, lütfu, belki bir peygamberin umum feyzi kadar, bütün feyzi kadar, o manevi gıda ve lütfu kadar olabilir. Bazen peygamberimizin bir ayetten aldığı feyiz, diğer bir peygamberin bütün hayatı boyunca aldığından daha fazla olabiliyor yani. Veya onun kadar olabiliyor. Veraset-i Ahmediye ile, yani Hazreti Muhammed'in varisliği, ondan sonra gelen onun mirasını devam ettirme, onun görevini, misyonunu bir nevi intikal ederek onun adına dini mübini, İslamiyet'i yayma noktasında görevli gibi diyelim çalışan, onun varisliğini yapan, Hazreti Muhammed'in varisliğini yapan Aleyhisselatü Vesselam ile Veraset-i Ahmedi ile İsmi Azam zilline, Cenab-ı Hakk'ın o en büyük isminin zilline, gölgesine mazhar olan, onun yansıma yeri olan bir mümin, yani onun bir temsilcisi, peygamberimizin temsilcisi ve İsmi Azam'ın da yansıdığı bir şahıs, bir mümin, peygamberimizden sonra birçok mücedditler, alim, evliya, asfiya gelecek kıyamete kadar. Onlardan birisi diyelim ki böyle bir mümin kendi kabiliyeti itibariyle kemiyetçe, sayı çokluğu nicelikle bir nebinin, bir peygamberin feyzi kadar sevabı, manevi gıdası kadar sevap alıyor denilse hilaf-ı hakikat olamaz. Yani gerçeğe aykırı bir durum olamaz. Çünkü peygamberimizin bir ayetten aldığı bir feyiz, o bir başka peygamber bütün hayatını aldığında denk gelebiliyor. İşte onun varislerinden birinin de almış olduğu bir feyzi bir nebi kadar feyiz alıyor dense bu hilaf vaki olamaz. Yani hilaf hakikat, yani hakikate ters olamaz. Hem de sevap ve fazilet, bazen sevap ve üstünlük, değer nur alemindendir. Işık ve aydınlık alemindendir, dünyasındandır. O alemden, o diğer alemden, başka alemden bir alem <clears throat> Bir zerreye sığışabilir. Yani böyle bir alemde, öyle bir dünyada, ışık alemi, nur aleminde, öyle bir dünyada bir zerreye, bir alem, yani bir dünya, koca bir semavat, bir zerreye, küçücük maddenin en küçük parçası olan bir atoma sığışabilir. Nasıl ki bir zerrecik, bir küçücük bir şişede semavat, yani gökler nücumuyla, yıldızlarıyla beraber görünebilir, değil mi? Küçük bir cam parçasına baktığın zaman böyle onlar ona yansıyıp orada görünebiliyor bütün gökyüzü. Öyle de niyeti halise ile, yani saf ve temiz bir niyet ile şeffafiyet peyda eden, yani şeffaflık kazanan bir zikirde veya bir ayette, Kur'an'daki bir ayette semavat, o gökler gibi nurani sevap, o nurlu aydınlık sevaplar ve fazilet, değer ve üstünlükler yerleşebilir. O nurani olduğu için. Netice-i kelam, <clears throat> yani sözün neticesi, özü, özet olarak diyelim. Ey insafsız, ey vicdansız ve dikkatsiz ve imanı zayıf, felsefesi kavi, kuvvetli, yani felsefi olarak, akli, mantıki olarak düşünerek yol bulmaya çalışan, hodbin, bencil, kibirli, münekkit adam, tenkitçi adam. Şu 10 asılı nazara al. Şu buraya kadar geçen 10 asılı dikkate al. Sonra sen hilaf hakikat, gerçeğe aykırı ve kati, kesin muhalifi vaki gördüğün, yani vakaya aykırı, gerçeğe zıt gördüğün bir rivayeti, yani öyle zannettiğin bir peygamberimizden gelen bir rivayeti bahane ederek ahadis-i şerifeye, o şerefli yüce hadislere ve dolayısıyla Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam'ın, Allah'ın salatü ve selamı onun üzerine olsun, peygamberimizin mertebe-i ismetine, yani günahsızlık, masumluk mertebesine halel verecek, zarar verecek, eksiklik verecek itiraz parmağını uzatma. Çünkü bu hadis değil, bu bilmem şöyle değil, bu böyle böyle şey mi olur gibi itiraz parmağını uzatma. Çünkü peygambere zarar veriyorsun. Sen aklına sığışmıyor, kavrayamıyorsun. Ondan sonra itiraz ediyorsun. Sen kendine güveniyorsun, felsefene güveniyorsun. Halbuki anlayamıyorsun aslında. <clears throat> Zira evvela öncelikle o 10 asılın 10 dairesi seni inkardan vazgeçirir. Yani sen zaten bunları bir anlayıp kavrasan, seni zaten bunu o hadisleri inkardan seni vazgeçirmesi gerekir. Hakiki bir kusur varsa, yani gerçekten bir kusur varsa bize aittir derler. Yani bu 10 asılda geçen bir kusur varsa bu anlayamamanın sebebi bunlardır derler. Yani bu 10 asılda zikredilen, ifade edilen, açıklanan meselelerdir derler. Yani sen kendi kapasiten, kendi kavrayışın aslında buna yetmiyor demek.
Hadise raci olamaz. Yani o eksiklik, o kusurlar ona hadise raci olamaz. Hadise ait olamaz. Ona döndürülemez. Yani hadiste bir kusur vardır diyemezsin. Eğer hakiki değilse, <clears throat> yani gerçekten bir kusur, bir eksiklik yoksa aslında senin sui fehmine aittir. Senin kötü anlayışına aittir. O zaman o kusur senin anlayışsızlığına aittir. Yani öyle bir gerçekten böyle bir kusur var gibi görünüyorsa o senin aslında anlayışsızlığına aittir. Elhasıl kısaca özetle inkar ve redde gitmek, yani kabul etmemek, inanmamak o hadisleri ve reddetmek için şu 10 asılı tekzip, buraya kadar anlattığımız bu 10 asılı yalanlaman ve iptal etmek lazım. Önce bunları bir çürütmen gerekiyor 10 asılı. Şimdi insafın varsa, yani vicdana uygun davranışın varsa, vicdanın varsa bu 10 usulü kemali dikkatle düşündükten sonra tam bir dikkat içinde bir daha oku, bir daha düşün. Kemali dikkatle düşündükten sonra o aklın hilaf-ı hakikat gördüğü, yani gerçeğe aykırı gördüğü bir hadisin, bir sözün, peygamberimizden gelen bir sözün, hadisin veya fiil ve davranışın inkarına kalkışma. Onu kabul etmemeye, inanmamaya kalkışma. Yani onu inkar etmeye kalkma. Yani ne yapacağız o zaman? Ya bir tefsiri, yani o hareketin, o davranışın, o sözün peygamberimizin ya bir tefsiri, ya bir yorumu, bir açıklaması, ya bir tevili, ya bir yorumu, ya bir tabiri vardır, yani bir açıklaması vardır de ilişme. Yani böyle bir durumda <clears throat> Peygamberimizden gelen bir hadisi duyduk, aklımıza sığışmadı, yani <clears throat> bir anda kavrayamadık. O zaman hemen inkar etme, de ki bunun bir tefsiri vardır, bunun bir tevili vardır, bunun bir tabiri vardır de ilişme. Hemen direkt bu öyle bir hadis mi olur, böyle bir şey olur, hemen inkara gitme. Önce bir kavramaya çalış, önce bir anlamaya çalış. Acaba hangi makamda, hangi maksatla söylemiş, o söylediği durumda ne varmış? Bütün boyutlarıyla bir ne yap, meseleye bak. Ondan sonra yine de kavrayamıyorsan bunun bir tefsiri, bir tevili, bir tabiri vardır de. O ta ki sen o manalar sana açılıncaya kadar ilişme, inkara kalkışma. Peygamberimizin böyle nasıl diyelim, onun ismetine zarar verecek şeylere girişme. Böyle bunları da yazarak, kitaplara dökerek de kıyamete kadar kendine bir şey davacı yapma diyerek bugünkü dersimizi de burada bitirmiş olalım. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. <clears throat> Ya Rabbi, senin bize öğrettiğinden başka bizim hiçbir bilgimiz yoktur. Sen her şeyi hakkıyla bilir, her şeyi hikmetle yaparsın.